Firmamız 1984 yılında faaliyete başlamıştır. 1990 yılında büyümeye devam ederek, 1993 yılında Gül Oto Döşeme San ve Ticaret Ltd. ŞTİ ismini almıştır. Şu anda İvedik OSB Melih Gökçek Bulvarı 1521, Cadde, Eski 746, Sokak, No. 588 Oto 1. Bölge Yenimahalle, Ankara adresinde hizmet vermektedir. Firmamız piyasanın ilk firmalarından olup, büyük talep karşısında tecrübeli ekibi ile hizmet vermektedir. Müşteri memnuniyetini her zaman kendisi için hedef edinen Gül Oto Döşeme, yaptığı tüm faaliyetlerde kendini göstererek, bundan sonraki faaliyet hayatında da edinmiş olduğu güvenilir ve istikrarlı yapısından taviz vermeden, kalıcı hizmetler vermeye devam edecektir. Siz de hayal ettiğiniz araçlara sahip olmak istiyorsanız, şu anda doğru adrestesiniz.